Herkese merhaba arkadaşlar. Diğer adıma. Evet arkadaşlar, çok kişi anladı ne yapacağımı. Çünkü TikTok'ta falan da görülüyordu. Hadi başlayalım. Ee, göstereyim şimdi nasıl yaptım biraz. Ee, böyle bir bebek çizdim. Diye dur. Yerinde dur lan. Ee, böyle saç ekledim nedense. Şöyle buraya kalp attım. Kalbin üstünü çarpı. Buraya bir nokta koyup rap diye koydum.
Anne, neden o temizlik bezi olarak kullandın?
Ettim. Ee, bunu e, şey.
Anne, bu eski tişört. Anne teyze, anne şart type değilmiş.
Hoppa, tamam. Şimdi bir, iki, üç başlıyorum.
Aferin.
Ee, voda büyüsü yapıyorum bebeğe. İşte. Yerine takacağım. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, evinizde deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.